Sevgili seyirciler merhaba. Bakış Açısı programının yeni bölümüyle karşınızdayız. Bu hafta okul öncesi eğitiminin önemini tartışacağız. Konuğumuz okul öncesi uzmanı Derya Nurseven Ulutunç. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Hocam şöyle başlamak istiyorum. Okul öncesi eğitimi her geçen gün daha fazla önem kazanmaktadır biliyorsunuz. Çocuğun okulla ilk tanıştığı kademe olarak okul öncesi eğitimi günümüzde çok fazla önemli durumda. Neden önemlidir okul öncesi eğitim? Bu konuda neler söylemek istersiniz? Nasıl başlarsınız?
Öncelikle evet, bahsettiğiniz gibi giriş yapabilirim. Okul öncesi eğitim basamağı çocuğun kaydedildiği yaştan itibaren karşılaştığı ilk eğitim kurumu olarak karşımıza çıkıyor. Kreşler, gündüz bakım evleri gibi kurumlar olmakla birlikte anaokulları ve ana sınıfları gibi kurumlar da yer almakta okul öncesi eğitimde. Çocuk 3 yaştan itibaren bir anaokuluna kaydedildiğinde erken yaşta eğitim hayatıyla tanışmış oluyor. Bir arkadaşlarıyla, akranlarıyla iletişimde bulunabileceği, öğretmenleriyle iletişimde bulunabileceği bir kademeden başlamış oluyor. Bu açıdan okul öncesi eğitim çocuğun hem aslında hayata hazırlandığı, hem ileriki yıllarda ilkokula hazırlandığı, hem de yetiştirilmesi açısından bilgi, beceri ve tutumlar kazandırılabileceği en önemli basamak aslında.
Şimdi toplumda şöyle bir algı var. Özellikle okul öncesi eğitiminin bir oyun sahası olduğu, çocukların henüz akademik eğitime hazır olmayan çocukların bir oyun sahası şeklinde. Bazen velilerin de şöyle bir yaklaşımı var. Çalışan velilerin özellikle okul öncesi eğitiminde çocukları bırakabilecekleri güvenli bir yer olarak görülüyor. Oysa bu konu okul öncesi öğretmenleri tarafından bunun yanlış yorumlandığına dair görüşler var. Yani çocukları okula bırakıp geçici bir süre için onların orada velilerin çalışmabilmeleri için onlara zaman ayırabilecekleri bir ortam değil de bir akademik bir alanı da olduğu konusunda yorumlar var.
Evet.
Siz bu iki görüşten hangisine katılırsınız? Ne düşünüyorsunuz?
Tabii ki okul öncesi eğitim çocuğun gün içinde güvenli bir şekilde bırakılabileceği bir kurum olarak karşımıza çıkmaz. Okul öncesi eğitim ciddi bir eğitim basamağıdır aslında. Çünkü yetişkin hayata dair birçok tutum ve beceriler okul öncesi çağda çocuğun yaşı küçükken daha kolay kazandırılabilmekte. Burada gün boyu oyun oynuyorlar bakışı kısmen doğru. Çünkü <clears throat> biz kazandıracağımız becerileri oyunla kazandırıyoruz. Çünkü çocuğun öğrenme şekli oyundur. Aslında oyunun içinde bir bakıma hayatın provasını da yapıyor. Oynadıkları oyunlarda, kullandıkları kelimelerde, seçtikleri ifadelerde bunu gözlemliyoruz. Oyunu kullanarak biz eğitim veriyoruz ve bu da çocukların daha kolay öğrenmelerini sağlıyor.
Peki velilerin yani çocuklarımızı bırakalım, biz de çalışalım bakış açısıyla bu bakış açısının yanlış olduğunu yorumluyorsunuz galiba.
Evet, tabii ki. Çünkü bahsettiğim gibi okul öncesi eğitim ciddi bir eğitim basamağı. Hatta en önemli eğitim basamaklarından bir tanesi. Çünkü çocuk ilk defa farklı bir ortama giriyor ailesinden. Farklı arkadaşları oluyor, farklı yetişkinler görüyor, öğretmenleri, okuldaki diğer personel, müdür, müdür yardımcısı gibi farklı yetişkinlerle de iletişime geçiyor. Tanımadığı yeni arkadaşlar ediniyor. Bu sebeple önemli bir eğitim basamağı.
Şimdi tabii okul öncesi eğitim alan çocukların okul öncesi eğitimine katılmayan çocuklara göre ilkokula geçtikleri zaman daha başarılı olduklarını biliyoruz. Bu açıdan nasıl değerlendirirsiniz?
Aslında en önemli zaten okul öncesi eğitim programında yer alan amaçlardan bir tanesi çocukları ilkokula hazırlamak şeklinde geçer. Okuma yazmaya hazırlık çalışmalarımız var. Örneğin motor becerilerde. Bu etkinlik çeşidiyle beraber çocuklara doğru kalem tutma, kendini güzel ifade edebilme, çizgi çekebilme,
Bunlar okul öncesi eğitimin amaçları.
İlkokula hazırlamak şeklinde amacımız var. Bu amaç doğrultusunda da gerekli kazanım ve beceriler çocuklara kazandırmak için etkinliklerle beraber veriyoruz.
Okul öncesi eğitimin amaçlarını okul öncesi programıyla beraber değerlendirecek olursak biraz burada detay verebilir misiniz? Yani nedir okul öncesi eğitiminin programı? Neler anlatılmaktadır? Ders işleyiş nasıl oluyor? Çünkü toplumun bakış açısı sadece oyun öğretilen bir yer olarak bir algı var. Bu algının yanlış olduğunu söylüyorsunuz. Bu şekilde ifade ediyorsunuz.
Hı hı.
O zaman bize program hakkında biraz detay verirseniz.
Okul öncesi eğitim programı 2013 yılında düzenlenen bir program. Okul öncesi kademesinde verilecek, çocuklara kazandırılacak kazanımlar ve göstergelerin yer aldığı bir program. 3 yaş, 4 yaş ve 5 yaşa göre farklı kazanım çeşitleri yer almakta. 4 temel amaç üzerine kurulu. 6, bunlardan bir tanesi bahsettiğim gibi çocuklara bilişsel, duygusal, dil gelişimi alanlarında, özbakım becerileri alanlarında gelişmelerini sağlarken aynı zamanda iyi alışkanlıklar kazanmalarını sağlamak. Diğer bir tanesi şartları elverişsiz ortamlardan gelen çocuklar için ortak bir yetişme ortamı sağlamak. Bir tanesi örneğin çocukları ilkokula hazırlamak, Türkçeyi doğru ve güzel kullanmalarını sağlamak. Bu dört temel amaç doğrultusunda eğitim veriyoruz zaten. Kullandığımız materyaller, etkinlik çeşitleri, çocukları hem ilkokula hazırlamak hem de iyi alışkanlıklar edinerek doğru bilgi, beceri ve tutumlara sahip olmalarını sağlamak üzerine çalışıyoruz.
Şimdi 3 yaş, 4 yaş ve 5 yaş gruplarından bahsettiniz. Bunların aldıkları eğitim farklı mı? Yoksa aynı eğitimi mi alabiliyorlar? Yoksa bir de şimdi 3 yaşındaki çocuk okul öncesi eğitim aldığı zaman 4 yaşına geldiğinde tekrar aynı eğitimi mi alıyor? Yani 2 sene 3 sene aynı eğitimi mi alıyor bu öğrenciler? Yoksa her yaş grubunda farklılıklar mı var? Bu konuda biraz bize açıklama yaparsanız.
Bu konuda 3 yaş, 4 yaş ve 5 yaş okulun fiziki imkanları doğrultusunda, öğrenci grupları doğrultusunda ortak bir sınıf oluşturulur. 3 yaş sınıfı, 4 yaş sınıfı veya 4,5-5 yaş sınıfı gibi fiziki imkanlar doğrultusunda sınıflar oluşturulur. Konunun uzmanı tabii ki okul öncesi öğretmenleridir burada. Öğretmenimiz sınıfını kendisi daha iyi tanır. Çocukların hangi kazanımları hangi yoldan daha rahat kazanabileceklerini en iyi o sınıfın öğretmeni bilir. Bu sebeple gün içindeki programını kendi öğrencilerine sınıfının dinamiğine göre hazırlayarak öğrencilerine kazandırır.
Okul öncesi eğitime kayıt kaç yaşında başlamaktadır? Kaç aylık öğrenciler okul öncesi eğitime kayıt yaptırabilirler?
Şu şekilde resmi ve özel kurumlarda uygulamalar farklı olabiliyor. Kreş ve gündüz bakım evleri var örneğin. Özellikle çalışan anne ve babalara yönelik kurumlar onlar. Devlet, onlar daha küçük aylıklardan itibaren alabiliyorlar çocukları. Fakat devletin resmi bağımsız anaokulları 3 yaştan itibaren, yani 36 aydan itibaren kayıtları almaya başlıyor.
Bağımsız anaokulları bir de ilkokulun içerisinde de mi ana sınıfa açılıyor? Bu açıdan baktığımızda ikisi farklı eğitim mi alıyorlar hocam? Yoksa yani farklı kademelerde ilk ortaokulda ana sınıfları var.
Ve bağımsız anaokullar var. Onlar aynı müfredata, aynı programa bağlılar.
Evet.
Ama fiziksel ortamda bir farklılık var galiba, değil mi?
Evet, bu tamamen fiziki, çevrenin fiziki şartlarına bağlı olarak uygulanan bir sistem. Çevre müsaitse bağımsız anaokulları şu son dönemde eğitimde okul öncesine verilen önemin artmasıyla beraber yeni anaokullarının sayısı da artmaya başladı. Anaokulu bağımsız kurum olarak karşımıza çıkar. Ya da diğer okulların bünyesinde açılan sınıflar var. Ana sınıfları olarak geçiyor. Fakat kullanılan eğitim programı ortak, kullanılan sadece öğretmenlerin uygulamalarında farklılık olabilir. Sağlanan materyal desteği farklı olabilir. Bu açıdan bir ayrı olabilir.
Köy okullarında da anaokulları açılmaya başlandı.
Hı hı.
Bir okul öncesi sınıfı açılabilmesi için sınıf mevcudu sanırım 10'du, 5'e çekildi pandemi döneminde.
Pandemi döneminde öyleydi, evet.
Daha fazla öğrenci kaydına imkan tanıyabilmek için. Bunlar önemli gelişmeler ama ben şeyi merak ediyorum. Okullaşma oranı Türkiye'de ne durumda? Özellikle okul öncesi eğitim basamağında. Burada elinizdeki veriler varsa açıklarsanız seyircimizi de bilgilendirmek açısından.
Milli Eğitim Bakanlığımızın son paylaştığı veriler doğrultusunda 3 yaşta %21'e ulaşıldığı belirtildi. 4 yaşta %42'ye, en büyük okullaşma oranının ise 5 yaş grubunda %99.9'da neredeyse %100'e yakın bir oranda okullaşma oranına ulaşıldığı bilgisi paylaşıldı. Zaten yine anaokulları da açılıyor. 6000 üzerinde yeni anaokulu açıldı. Aynı zamanda bunu destekleyecek nitelikte son öğretmen atamasında okul öncesi öğretmenliğine büyük bir atama verilmişti. 3200'ün üzerinde atama sayısı verildi. Bu şekilde özellikle son dönemlerde okul öncesi eğitimin önemsendiği, daha çok üzerine düşüldüğü görülüyor.
Okul öncesi eğitimde okullaşma oranlarının yükseldiğini söylüyorsunuz.
Hı hı.
%90'ların üzerinde, özellikle 5 yaş grubunda bir okullaşma oranı söz konusu olduğu söyleniyor.
5 yaş grubunda, evet.
Ben buradan bir şey söylemek istiyorum.
Hı hı.
Tabii okul öncesi eğitim ilkokula geçiş basamağı olduğu için çok önemli. Öğrencilerin hazır bulunuşluk seviyelerini de ilkokul için okul öncesi eğitim almış öğrenciler çok daha başarılı olduklarını, bu yüzden velilerin de okul öncesi eğitime öğrencilerini kayıt ettirmelerinin yararlı olacağını ve devam konusunda da devamsızlık çünkü bir problem olarak çıkıyor. Evet, oranlar %99 kayıtlı ama tabii bunun Devam edip etmediği konusunda bir veri yok elimizde şu anda. O yüzden özellikle velilerin öğrencilerini okul öncesi eğitime kaydettirdikten sonra onların okula devamının sağlanması açısından da bunun takibinin yapılması çok yararlı olacaktır diye düşünüyorum ben. Bir diğer husus, dünyada ve Türkiye'de okul öncesi eğitim ne durumda? Dünyada okul öncesi eğitim ne dair neler söylemek istersiniz? Bunu da ben seyircilerimizle paylaşmanın yararlı olacağına inanıyorum.
Dediğim gibi son yıllarda okul öncesine verilen önemin artmasıyla beraber dünyadaki okullaşma oranlarına yaklaştığımızı söyleyebilirim. Farklı eğitim yöntemleri dünya çapında izlenebiliyor. Karşımıza çıkıyor Montessori gibi, orman okulu gibi farklı modeller karşımıza çıkıyor. Ülkemizde ise yine fiziki şartlar doğrultusunda kültürümüze uygun bir şekilde farklı eğitim modellerinin adaptasyonu sağlanarak yeni yöntemler geliştirilebilir. Son dönemde yine önemi artan etkinliklerden birisi olarak akıl ve zeka oyunları okul öncesinde karşımıza çıkıyor.
Evet, bunu son zamanlarda çok sık duyuyoruz eğitimcilerden akıl ve zeka oyunlarına dair. İlkokulda da aynı şekilde. Bunun okul öncesi eğitimdeki önemi nedir hocam?
Şu şekilde farklı oyun çeşitleriyle beraber çocukların özellikle dikkat becerilerine, motor gelişim becerilerini, el-göz koordinasyonu becerilerini geliştiren oyun çeşitleri. Bu da çocuğun hem derslere adapte olmasını sağlıyor hem de aslında günlük yaşamıyla bağlantı kurmasını, neden sonuç ilişkisini oluşturmasına yardımcı olan bir oyun çeşidi, akıl ve zeka oyunları.
Evet. Sevgili seyirciler, bu haftaki bakış açısının konu Derya Nurseven Ulutunç'tu, okul öncesi uzmanı. Kendisiyle okul öncesi eğitimin önemine dair bir program yaptık. Varsa eklemek istedikleriniz son sözlerinizi alalım hocam.
Okul öncesi eğitim zorunlu olduğunda daha çok öğretmen atamasıyla, daha çok okul ve derslik sayısının artışıyla beraber daha da iyi yerlere gelecektir. Şu anki gelişmeler de zaten bunu gösteriyor. Son zamanlarda önem arttı, anaokulu sayısında artış gerçekleşti, okullaşma oranında artış gerçekleşti. Zorunlu eğitim kapsamına alındığında da bu öğrencilerimiz adına, küçük yeni yetişen neslimiz adına faydalı bir gelişme olacaktır.
Evet. Bakış Açısı programının sonuna geldik. Gelecek hafta farklı konuk ve konularla karşınızda olacağız. Esen kalın.